Vay <laughs> ayımın 15'leri, ayımın yıldızları, günümün aydınlıkları. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Günün aydın, mutluluğun daim, huzurun bol olsun.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Akşam huzur olsun Boncuk Hanım, nasılsınız?
Amin. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Ben geldim, hoş geldin.
Evimin ışığı, evimin ışığı, evimin güneşi, her şeyim olan oğlum.
Deli olan geldi. Yalancıyı dilenci kovalısın mı?
Oğlasın bak abdestimle ben yalan mı konuşuyorum? Manyak.
Şimdi manyak. Size birer tane dondurma aldım. Öbürki yavru ürünü olduğu için ondan almadım. Bu çikolatalı, bu içinde vanilya çikolata var. Hangisini istiyorsun?
Ben çikolatalı istiyorum.
Buyurun efendim. Dondurmayı yalayarak yenilir, ısırarak yenir. Babam ısırarak yer, sen yalayarak yersin. Açın bir bakın bir tadına.
Ben şimdi yemek yiyeceğim daha. Oğlum.
Babacığım o zaman sen bak babacığım, sen bak babacığım, lütfen babacığım.
Dolaba koy.
Dur bak şimdi nasıl yiyor bak. Anamı ısırı gibi ısıracak. Ne yaptınız bugün, nasıl geçti?
Bir şey yapmadım ya.
He?
Oturduk bir şey yok.
Var mıydı yaramaz durum? He? Sıkıntı oldu mu?
Yok.
Security buralarda mıydı?
Daha gidemeyeceğim geldi.
Sen şimdi security'ye verirsin o dondurmayı.
Oturuyor. Camını çizmişler.
Hangi camını? Arabanı.
Arabanın camını sessiz sedasız oturuyor.
Eyvah eyvah. Nerede çizmişler?
Nerede çizdilerse.
Eyvah eyvah.
Buradan gittiğimde bir şey yoktu diyor.
Dondurmayı verirsin şimdi sonra.
Yürüyün oğlum.
O mu vereceksin?
Yana geçer iyisin.
O zaman orada çekemiyorum ben bu arabayı.
Aynen baba. Aynen. Isır bakayım. Ah yavrum.
Hadi yemeğini ye.
Ana. Dur ya, bir yemek yemek diye dur. Allah'ım. Nasıl yiyor görüyor musun? Hiç canın istemedim mi?
Şimdi dolaba koyarlar şuraya.
Hiç canın istemedim böyle yemek.
Ya bırak oğlum be. Ben dörde dert kayısı, kasaba sırt kayısı değil.
Anneciğim o dondurmayı kırdın mı? Efendim?
Derde dert kayısı, kasaba sırt kayısı diye bir laf vardı. Sen biliyor musun? Anamın bir lafı vardı rahmetli.
Tik kayısı mı?
Tövbe estağfurullah ya.
Ay. Allah'ım ya Rabbim ya.
Senin ağzında gözünde o.
Bak adam ne güzel yiyor ama. Of yarasın aslanım.
Onun gibi sağlam değil ki akşama kadar yatıyor, uyuyor, uyuyor, sabaha da uyuyor. Bir yer harcasa uyumaz.
He. İşte adamın derdi var. Adamın sıkıntısı ne biliyor musun? Aşksızlık, her şey tamam. Sağlık şükürler olsun. Her şey tamam. Her şey. Bir tek o tamam diye onu da halledeceğiz. O bende. O bende. O bende. Bu dondurmayı kutladım ben geldim.
Benim dondurma değil. Yemin etmen ağzıma su.
Muskacı. Ya niye atıyorsun dondurmayı kıracaksın ki de bir?
Yemiyorum ben.
Babam nasıl, güzel mi babam? Güzel mi?
Çok güzel oğlum. Ellerine sağlık.
Afiyet bal şeker olsun. Ben yemem siz yiyin babam. Ben yemem babam. Siz yiyin aslanlarım benim.
Bugün gün olacak. Seyran dönecek. Peki ne yemeği yaptın canım?
Öne gelince girsin. Allah ne biliyse onu yap.
Bu akşam sizi istediğiniz her yere götürebilirim.
Hadi.
Hadi nereye istiyor? Cumartesi akşamı gidiyorum çünkü. Bir günlük bir kampım var.
Nereye diyormuşsun Cumali?
Kampa gideceğim. Bu akşam nereye istiyorsanız götürebilirim sizi.
Nereye gidemiz? Neremiz var?
Tamam bilmem artık nereye istiyorsanız.
Bilmiyorum.
Halam sağlam orayı soram nereye istiyorsan götürebilirim.
Ben hala gitmem.
Tamam nereye istiyorsunuz?
Sor kendine, ben ne bileyim.
Bu akşam nereye götüreyim sizi? Ümmet sümmet.
Ümmet yok bir de köyde.
Kime istiyorsanız.
Ona sor, bana sorma.
Sana sordum. He?
Kimseyi tanımıyor.
Kimsemiz yok diyorum yani.
Garibim kime?
Vallahi. O zaman gezdireyim sizi. Hadi Çamlıca Camisi'ne gidin. Yatsı namazını orada kılarsınız.
Esas
Hadi. Saat kaçta yatsı namazı?
Yatsı namazı onu 5 geçin.
Tamam. Orada kılar mısınız?
Yok yok.
He? Bak orası çok güzel yatsı namazı.
Ya ben gündüz gidip herhaldesini göreceğim oranın.
Kız her yer ışık kız.
Işık da olsa ben gecede bir şey anlayamam.
Kız gece kadar güzel var mı orası? Herkes gece gidiyor. Gündüz bir şey yok orada. Ben söyledim. Lan baba ne yedin 2 dakikada baba? He?
Şu eriyecek şimdi.
Baba ne yedin 2 dakikada dur.
Kaç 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 yemeğe götür şu yana geç.
Bırak şunu ver ben koyarım ver.
Ben de yemek yemedim. Ben de yemek yemedim.
Ver tamam koyarım ben dur.
Yemedim daha yemek. Geç kalıyoruz diyor daha.
Bu dondurmayı verecek dayı. Verecek dondurmayı verecek. Ah. Ah. Ne yaptın? Anlatmadın ama bugün ne oldu? Bir sorun mu var? Bir şey değil mi?
Bir şey yapmadım diyor sana. Bir şey yapmadım. Ne yapayım?
Hiç otur ne yaptınız mesela? Merak ettim. Ben bugün işteydim mesela.
Aşağıya indim. Bahçede oturdum biraz.
Ha.
Çıktım yukarıya.
Bu olay doğru muymuş? Ev mev olayı.
Vallahi ben bir daha görmedim o adamı. Karıyla konuştum. E diyor vereceğiz diyor. Ben çıkamayayım merdivenden.
He.
Öyle.
Üsttekiler ne diyor?
Üstteki karısı hasta. Çıkmıyor dışarı.
He. Peki. Babacığım afiyet olsun.
Allah razı olsun sağ ol.
Sen ne yaptın bugün?
He?
Sen ne yaptın bugün?
Hiçbir iş yapmadım.
Hiç.
Hiç.
Oturdum.
He?
Akşama kadar oturdum.
Bir ile şey dokuduymuş. Maşallah. Nabi nasıl sığınacak bu gece?
Ne?
Ha onu da sen arkamda.
Aa öyle bileğenle lan karnında şişeliysen bileğenle o demiş bir de diyor ki bana yemek hazır.
Elimi sürdü diye ağzını sürmemiş.
Tüh, Allah Allah. Ya madam almıyor, iştahım yok bir şeyde madam yok.
Baktım yine duruyor.
Yemek yiyesim yok.
En iyisi lan dedim, götüreyim de ben yiyeyim. Sana koydum.
Elini sürdün diye mi yemedi?
Başka niye yemiş?
İştahım almıyor, iştahım rahatsızım.
Efendim?
Rahatsızsın oğlum ya.
Ha.
Vallahi bir ara bir işten var, yemek ne yiyemiyorsun. Sabah kahvaltısı bile yemiyorsun doğru dürüst.
Yemek.
Vallahi esas diyorum, sen olmayınca hazırlamıyorum bir şey.
Allah Allah.
Vallahi hazırlamıyorum.
Peki bir şey soracağım anneciğim. Dişçiyle görüştün mü?
Dişçiden bekle bekle yarın sabah 9'da ben seni arayacağım dedi. Daha bir arayan soran yok.
Hayır, kira mira dedin ya bir şey, gideceğim dedin.
Ora tutulmuş.
Ha, gidip baktın.
Alttaki Nuriye sorduydum eczaneye giderken bir soru verdi. Tuttular orayı diyor. Tuttular demiş eczacılar.
He. Sen şimdi bu adamın bu nohutundan yemeyip, ya bak elinde ne varmış ya bak. Mis kokuyor lan, mis kız bu adamın. Hı? Hacı Ahmet bu lan.
Ya bana mı soruyorsun da bildiğim domuzu şeyini, güttüğün domuzu ben mi biliyorum, sen biliyorsun. Bir insan tuvaletten çıkınca elini gıcır gıcır yıkamadıktan sonra, şey etmedikten sonra ben kimsenin şeyini yemem.
Gıcır gıcır yıkamak ne demek?
Ben biliyorum kimin ne yıkadığını yıkamadığını.
Gıcır gıcır yıkamak ne demek?
Sabunla yıkayacaksın, 2 kere sabun süreceğim, güzelce yıkayacaksın elini.
Yok 5 kere sür ya.
Ya 5 kere sür, 3 kere sür.
Hı? Sen hiç nereye elimizi tutuyormuşuz?
Tuttuğunuz yerle belli.
Hı? Kayısıydı demin, ne oldu? He? Hurmaydı, ne oldu demin?
Ne hurmasıydı?
Kayısıydı diyordun, kayısı bilmem nesi diyordun, ne oldu?
Ya.
He? Madan da alıyor değil mi? Bugün bir tane teyze gördü Pendik Devlet'te. Onda çok selam var.
Mesela.
Pendik Devlet'te karşılaşmadığım takipçim kalmadı. Herkesle karşılaştık. O da hastaymış. Sana çok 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 selamlar söyledim. Allah'ım dedi Boncuk anamıza sabırla ihsan eylesin dedi. Kral nereye götüreyim? Hadi bu akşam sizi gezdireyim.
Ya bırak, boş ver, getirme.
Demin beni kim biri aradılar. Görüntülü.
Bırak getirme.
Kim idi baksana şuraya.
Ne demek götürme ya?
Ya boş ver, bırak. Bir sürü masrafa girersin.
Yarın Murat izinli mi?
Bizim.
Birisi aramış da kim aradı belli değil. Bilmiyorum.
Gece kimi göreceksin, kimi ne yiyeceksin? Gündüz olsa neyse.
Al. Son 58.
Niye arıyor?
Kimmiş?
Beni kapattı. Bir adam çıktı.
Aha.
Aha bir adam çıktı.
Adam mı çıktı? Ne diyorsun bu işe?
Tavuk güdülü mü güdülmez.
Nasıl yani?
İstediği boka konar.
Tavuk.
Tabii. Tavuk güdülmez. Bilmem ne olanın dini imanı olmaz, olmaz.
Ya.
Bak sen kavga çıkarttıracaksın, benim tasım attıracaksın yine. Benim tasım attıracağım.
Neyime yaptım?
Şey gelin de oturalım diyor. Hemen 5 kat çıkacağım.
Kim?
Emine.
Emine kim?
Bir akşam ille oğlum falan gelin diyor.
Emine kim?
Kastamonu Emine.
Babam gidemez.
5 kat var.
Babamın gitmediği yerde benim.
Nerede oturuyor o?
Esenyurt'ta.
Esenyurt'ta oturuyor da merdiven çıkacağım 5 kat.
5 kat merdiven çıkar mısın?
Çıkmam ben. Gitmem ben o zaman. Bak birinci katı geçmeyecek, asos olacak.
Murat gibi gidelim.
Gitmem ben, gitmem. Hiç uğraşmam.
Berkay'ın yanına gidelim.
Siz gidin.
Başka da kimsemiz yok.
Ya da yarın cuma namazına Çamlıca Camii'ye götürür müsün?
He?
Cuma namazına Çamlıca Camii'ye götürür müsün? Çamlıca. Yeni yapılan cami ha.
Çamlıca.
Ha.
Ama tam kapıya kadar.
Tamam, kapıya kadar.
Tamam.
Tamam mı? Olur mu?
Tamam.
İyi tamam o zaman hadi. Bu akşam evdeyiz.
Sözüm söz.
Ama sen erken gitmesin ki. De. Oraya yalaklanırsın, oraya yalaklanırsın.
Kaçta gidelim?
He?
Kaçta gidelim?
Oğlum bura çeyrek geçe. Orası 5 kala.
Tamam kaçta gidelim sen söyle.
Kaçta girelim? Bir de orada olmuş olacağız.
Tamam kahvaltıdan sonra gidelim.
He?
Kahvaltıdan sonra gidelim.
Kahvaltıdan sonra ne yapacağız?
Ona göre.
De 3 saat var.
5 saat.
Neyse biz yemeğimizi yiyelim hadi. Hayırlı akşamlarınız olsun kardeşler. Kendinize iyi bakın.
O tabak onun vuruldu da biri takın.